Ülkemiz de bu dönemde hakikaten çok kritik bir süreçten geçiyor. Özellikle e, demokratik açılım süreciyle birlikte barış ve kardeşliğe susamış halkların e, bu barış ve kardeşlik duyguları içerisinde e, bir arada daha huzurlu, daha müreffeh yaşayabilmesi, hem e, annelerin artık ağlamaması, hem şehit haberlerinin artık bizleri üzmemesi, hem de ekonomik açıdan ülkemizin daha iyi günlere kavuşabilmesi için demokratik açılım sürecini Memur Sen başından beri destekliyor. Bu meyanda Memur Sen Genel Başkanımız Sayın Ahmet Gündoğdu da Sayın Başbakanımız tarafından Akil İnsanlar Heyeti'ne dahil edilmiştir. Yeni anayasa Türkiye için çok önemli, olmazsa olmazlarımızdan birisi. Memur Sen'imizin yıllardan beri seksen iki model darbe anayasasıyla artık bugünkü Türkiye'nin yönetilmeyeceği, sivil demokratik bir anayasa yapılmasının gerekliliği konusunda eylemleri ve söylemleri ola geldi. Büyük Millet Meclisi'nde devam eden anayasa çalışmalarla ilgili de bilgi alışverişinde inşallah Sayın Vekilimizle bulunmak istiyoruz.
Komisyon e, çalışmalarını şu anda anayasa üzerinden yürütmüyor. Bildiğiniz gibi Uzlaşma Komisyonu şu anda çalışmalarına devam ettiriyor. Ancak Uzlaşma Komisyonu'nu biraz daha çözümsüzlük komisyonuna doğru taşımak gibi bir özel gayreti var muhalefetin. Başta C H P ve M H P olmak üzere B D P'nin de bu konuda benzer gayretleri var. Ama Sayın Başbakanımızın da özellikle ifade ettiği ve altını çizdiği gibi buradaki Uzlaşma Komisyonu uzlaşmama ya da çözümsüzlüğe yönelik bir hal alınca deklar etmişti. Biz bu milletin bizden beklentisi şeklinde tezahür eden özgürlükçü, adalete ve hakkaniyete uygun, bu milletin kendinden var ettiği bir sivil anayasayı bu millete hediye etme sözü vermiş bulunmaktayız. Bu sebeple de onlar masadan kalksa ve bu konuda bütün çabaları akamete uğratsa, sonuçsuz bıraksa dahi biz bu konuda e, bu çabaları sonuçsuz bırakmayacağız. AK Parti'nin kendi hazırlamış olduğu sivil toplum örgütleri, üniversiteler, barolar ve sivil toplum örgütlerinin de verdiği destekle hazırlayacağı e, anayasa taslağını referanduma götürme noktasında kararlıyız. Şu anda Türkiye'nin otuz beş yıllık sürecine maddi ve manevi zarar veren bir terör ve şiddet sarmalı var. Terör ve şiddet sarmalının sona erdirilmesi için başlatılan Milli Birlik Kardeşlik Projesi'nin hayata geçirilmesi noktasındaki çözüm sürecinin e, hayata geçirilmesi için yapılan gayret ve katkılar var. Allah'a hamdolsun bu e, çaba olumlu bir noktaya gelmiş durumda. Sona, mutlu sona bu anlamda çok yakın olduğumuz inancındayız. Milletin neredeyse tamamının büyük desteği var. Yapılan e, siyasi araştırmalar ve ortaya konulan raporlamalardan da çıkan sonuç yüzde yetmişler oranında e, bu işe milletin destek verdiğini ortaya koymaktadır. Bunu da çok kıymetli buluyoruz biz. İnşallah biz bu süreci e, bütün bir e, topyekün Türkiye olarak Kazanım olarak inşallah sonuçlandıracağız ve göreceksiniz terör ve şiddet son bulacak. Terör ve şiddetin vermiş olduğu zararlar, manevi zararlar öncelikle tabii tamir edeceğiz. Terör ve şiddet sarmalına kurban ettiğimiz, feda ettiğimiz yaklaşık dört yüz milyar doların ülkeye kaynak olarak geri dönmesinin hesaplarını yapıyoruz. O zaman çok daha farklı, çok daha başka bir Elazığ, çok daha farklı, çok daha başka bir Türkiye olacak. Bunu hep birlikte yaşayacağız ve bunu gerçekten hak ediyoruz. Bu millet yeterince acı çekti, acı yaşadı. Artık yeni acılar yaşansın istemiyoruz.